Sayın adaylarım, ee, dur kameraya bakayım. S R C sürücü kelimesinden Ü harflerinin çıkartılmasıyla oluşturulmuş bir e, terimdir, kavramdır. Ticari araç kullanacak olanların, yani yük ve yolcu taşımacılığı yapacak olanların mutlaka alması gereken bir belge. E, ve artı bunun yanında psikoteknik belgesi de almaları gerekiyor. S R C bir uluslararası yolcu taşımacılığı, S R C üç uluslararası yük ve kargo taşımacılığı, S R C iki yurt içi yolcu taşımacılığı, S R C dörtte yurt içi kargo ve eşya taşımacılığı mesleki yeterlilik belgesidir. S R C beşte tehlikeli madde taşıma belgesidir. bir, iki, üç ve dördü Milli Eğitim'e bağlı S R C kurslarına yazılarak alabilirsiniz. S R C beşi de Ulaştırma Denizcilik Bakanlığı'na bağlı kurslara kayıt olarak yaptırarak alabilirsiniz. Bununla ilgili sınav sorusu da size gelebilir. Ee, burada bir çelişki var bence de. Yani ticari araç kullananların adı şofördür. Ee, normal kendi aracını kullananların adı sürücüdür ama niye böyle bir terim üretmişler ben de onu anlamış değilim. Bununla ilgili birazdan da yazılı dokümanı gönderiyorum sizlere. İyi akşamlar hepinize.